Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görmüş olduğunuz gibi yanımızda Piper karakteri var. Piper karakterinin bütün kostümleriyle beraber oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi pembe Piper, İskeletor Piper 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kostüm şu an Piper'da bende var. Saf altın kostüm yok. Onun dışında bir de Bayraktar Piper yok ama Bayraktar Piper yan hesabımda olduğu için bu kostümle de oynayacağım. Yani tek eksiğimiz sadece saf altın Piper olacak. O da zaten sadece rengi değişiyor abi. Sadece rengi değiştiği için bence çok da bir önemi yok. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız şu anda sizlerden videoya bir tane beğeni istiyorum arkadaşlar. Sonraki bölümde hangi karakteri yapalım onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ben pembe Piper'ımla birlikte olaya gireceğim. Bunda da sadece renk değişiyor ama yani bununla da oynayacağız. Evet, pembe Piper'la maçımıza giriş yaptık. Abi zaten sadece maviden pembeye dönüyor. Bu kostümün hiçbir olayı yok biliyorsunuz. Yani ulti efektidir, normal efekttir. Hiçbir şeyimiz yok. Gariban modom. Şöyle bir aksesuarla var orada birileri var. Orada birileri var. Abi de sudan oynuyor Angelo. Öyle bir durum var. Kardeşim burada adam var mı? Aa, bot. Lan nasıl denk geldin sen? Sen buralara nereden geldin? Tamam, seni de ben aldım. Angelo'yu da oradan alın çocuklar. Bitirin işini, çekin fişini. Herif dodge atıyor manyak gibi ama evet, sonu onun da ölüm oldu maalesef. Şöyle hocam, karşıya gittim mi gittim. Tamam. Şimdi o zaman best taktik. Öldüm bile. Öldüm bile, best taktik. İşim bitti. Kanka ki niye öyle öldün ya? Sen bize lazımdın dostum. Şöyle bir güdümlü daha. Abi Angelo'ya yani bu şekilde ölürsek bu iş olmaz arkadaşlar. Adam 1 vs 3 attı ya. Yazıklar olsun. İlk sen öldün sığır gibi. Bir de ateş ediyor ya. Düzgün oynasaydın bir kendin. Tamam, bu eli alabiliriz ama ben inanıyorum hala. Olur var. Ona ben vurdum ama ölmedi. Yok. O ölmedi. Güzel öldü. Lowry mi vurdu ona? Galiba. Emin olmamakla birlikte. Evet, kötü bir ulti hocam. Kötü bir ulti. Can alacağım. Bu da yok burada. Seni vurdum hocam. Sen gittin. Sen gittiysen ele alırız ya. Bu diğeri oynamıyor o kadar çok. Diğeri o kadar çok oynamıyor. O çok öldü. Byron çok öldü. Bu sefer alırız. Bu sefer bu iş bizde. Yaklaşmayacağım. Evet güzel, tamam, yaklaşmadım. Bizimki halletti. Kazandık. Sırada İskeletor Piper'ımız var. Hocam İskeletor Piper sonunda efektli bir kostüme geçmiş olduk. Yani ikinci kostüm, sanki böyle yıllardır oynuyormuş gibi söyledim de. Evet, şöyle bir efektimiz var. Yani güzel bir efekt, hiç yoktan iyidir. Şöyle yine ben bir güdümlüyle başlayayım. Vuramadık lan bu arada. Şaka maka değmedi yani. Aa, helal çocuklar. Bravo çocuklar. Bizimkiler yamulttu. Ben şuradan bir geleyim o zaman. Şöyle bir vururum. Sıkıştıralım. Bravo. Güzel. Böyle sıkıştırarak adamları alabiliriz hocam. Tebrikler. Bravo takım. İyi iş çıkardık. Cordelius pusuyor.
Hocam ben şuradan gideyim. Bekleyin. O tarafı siz tutun. Ben de buradan vurayım. Artık vurmamız lazım adam arkadaşlar. Tamam sen vur oradan. Bak ben de buradan vurayım. Heh şöyle ya. Sonunda bulduk adamı. Bu kadar zor olmamalıydı. Evet güzel. Kill'imizi de aldık. İlk roundu bu şekilde güzelden aldık. Buraya geçen kimse yok bu arada. Aha şimdi geçti. Leon gidiyor. Leon şurada. Aa yakalayamadık. Tamam. Şu an biraz bir vursunlar, o zaman aksesuar atmak istiyorum. Direkt atmak istemiyorum. Oğlum niye kaçtın lan? Cordelius. Ulan aksesuar diye düz vuruş attım. Ölecek adam ölmedi şu an ya. Neyse yapacak bir şey yok. Jin. Jin nerede? Aha yine vurdu. Hoppa. Hadi bakayım böyle vururlar hocam. Geçmiş olsun. Güdümlü. İskeletor Piper yok ediyor. Şöyle ultimizi de kullanalım arkadaşlar. Görüntü bu şekilde hocam. Yedik ya adamları. Adamları bayağı yedik. Ah ulan tam ben atıyordum atamadım. Neyse kazandık. Aşk Meleği Piper ile birlikte maçımıza girdik. Oo yanımıza bir güzel Angelo geldi. Bir tane de Rico geldi hocam. Bayağı bir alakasız ya. Rico inşallah sağlam bir oyuncudur yani. Burada ne yapacak bilmiyorum. Ben çözemedim pek. Güzel işler bekliyoruz. Of yakalar mıyım? Vallahi yakaladım. Bir güdümlü de. Aa bizimki yakaladı ama adamı. Güzel. Kanka ne yapıyorsun? Dikkat et Leon'a. Leon ölü. Leon ölmedi. Leon ölmedi. Şimdi ölür mü? Güdümlü hak etti ya. Tamam güzel yedik onu da. Bana oynuyor oradan. Tamam güzel yakaladı yakaladı. Angelo yakaladı. 1-0 yaptık hocam. Gayet iyi. Bravo. İki tane daha aksesuarım var hala. Rahat rahat oynayabilirim o yüzden. Şöyle bir deneyelim. Oo, Angelo'ya kafa tutuyor. Ya bak şu Piper vurabilir. Vurursa sakat bırakır. Heh tamam yerini belli etti. Güzel. Oy yakaladım. Fena yakaladım. Bir bakalım tam burada. Burada gösterdi kendini. Vurdum onu ben. O da gitti hocam. Bravo. Çok iyi. Çok iyi hocam. Leon ulti mi bastı? Aha. Vallahi basmış. Ona da vurduk ve Rico tamamladı. Güzel bir şekilde bu maçı da kazanmış olduk. Ve sırada geldik saf gümüş kostümümüze. Bunun da sadece yine rengi değişiyor arkadaşlar. Yani rengi değiştiği için bir olayı var mı derseniz yok. Şöyle bir vuralım. Ya vuruş efektimiz aynı arkadaşlar. Yok abi. Ha, o da öldü ki ben 1 vs 3 kalacağım birazdan. Nasıl olacak o iş? Kral selamünaleyküm. Sen bir gittin tamam mı? O da gitmedi. Daha ben ne yapayım? Benim yapacak bir şeyim yok. Ben vuruyorum vuruyorum. Ne tamamlayan var, ne destekleyen var. Bir de sinirleniyor kardeşim. Sakin ol. Vurman lazım adamları ki maçı kazanalım. Vurmadan kazanamayız. Adamlar bizi yer. Burada. Tamam okey. Yanımda dolu değil. Tek yiyebilirim bak. Evet, bizimki yine öldü. Oh o da öldü maşallah. Yine 1 vs 3 abi.
Hocam şöyle bir, şöyle iki, şöyle iki.
Heart.
Benim daha yapacak bir şeyim var mı bilmiyorum. Öldüm, şu an öldüm. Ölmedim, hayır. Hadi ah be, zıpladı lan adam. Yani benden bu kadar hocam. Daha ben patladım yani gerçekten. Bak bunu da aldım. Gördün mü? Bak bunu da aldım. Yani buradan kaybedeceksek bu sizin suçunuz agalar. Bak gülüyor şimdi, gördün mü?
Gotta get a hot start.
Az önce sinirlenmişti, şimdi gülüyor. <laughs> Ulan var ya. Bizimki yine öldü ya. Hep bir 2 vs 3 ya. 3 vs 3 yok arkadaşlar. Yok. Yine 1 vs 3 ya. Al gel kes ya. Ben oynamam abi. Daha buradan 1 vs 3 atamam. Bir kere attık yani, oldu da. Daha neye atayım ben? Ben daha ne yapayım? Evet, Choco Piper'ımız ile birlikte maçımıza girdik. Karşıda Angelo var, Piper var ve Spike var. Gerçekten sağlam bir üçlü var. Yalnız bizim ben hocam Eve'e güveniyorum. Eve karakteri o ultiyi kasarsa güzel işler çıkartabilir. Hocam sendeyiz yani. Oğlum dur lan, duvarı vurdum lan. Lan duvarı vurdum lan. O Angelo'yu yakalar mıyız hocam peki? Oo, Piper bizi yakaladı. Dur. Güdümlü var mı bilmiyorum ama şöyle bir geri gidelim ya. Canım hadi, çok yavaş doluyorsun. Canım hızlı dol. Hızlı dolacağım. Güzel vurduk onu. Şöyle bir yakalarım ben onu. Allah Allah. Güdümlü nasıl gitmedi acaba? Acaba acaba. Güzel. Bir kişi eksilttik adamlardan. Şöyle bir gel ya sen. Hadi gel ya, bu VS'ye devam ya. Şöyle bir vur. Oğlum şu güdümlü gitsin, ben niye kullanıyorum ki güdümlüyü madem ya? Oğlum değmedi ya. Dibimdeki adama güdümlü gitmedi resmen. Bir de eğim aldım yani. Bir tık yakın al. Çok yakın eğim almadım bu arada. Yalan yok. Baskı güzel. Oo Leon, çok kötü yere gittin ki kanka, sen oradan nasıl kurt sağa çıkacaksın? Şöyle bir vurdum. Tamam, o da gitti.
You're welcome.
Oha, çok hızlı öldüm lan. Bayağı hızlı öldüm. Evet, Angelo sağlam abi. Hasar konusunda çok sağlam. Yani 1-1 oldu. Daha sakin kalmak lazım abi. Daha sakin hocam. Leon, don't rush bro. Don't rush. Abi şu Angelo hep gelip aynı yere sıkıyor ya. Onun öyle bir sıkıntısı var. Piyasadan çekiliyor adeta. Şöyle seni yedim. Tamam mı?
Oh, sweetie.
O Piper'ı da bir yersem. Piper'ı yer miyiz? Piper'ı yiyemedik. Tamam. Şöyle bir... Tamam, güzel vurduk. Uzayacak buradan da. Abi be. Hadi lan Eve, vur lan. Eve neredesin? Eve'im kayıp. Hocam bir güdümlü daha patlar. Son güdümlü ve aldık onu. Çok iyi. Seni de seni de.
Oh,
Vurdum onu, vurdum onu bu arada. Vurdum onu. Evet. Tamam, güzel. İş bitti hocam. İşi bitirdik. Sırada Falcı Piper kostümümüz var. Favori kostümlerinden bir tanesi. Bence güzel bir Piper kostümü. Ben bu kostümü seviyorum. Şöyle bir vuruşuna bununla bakalım. Bunun da böyle sarı bir vuruşu var arkadaşlar. Şimdi olayımıza bir girelim şimdi hemen. Serisinden girelim. Karşıdaki Piper'ı o güzel vurdum. Şöyle bir güdümlü. Vallahi öldü. Onun diğeri öldü lan bu arada. Ben onu vurmamıştım. Ben Mandy'yi vurmuştum. Kime niyet kime kısmet. Onu yedik. Selamünaleyküm Sprout'um. Sprout'um selamlar.
Sprout'u yakalayalım arkadaşlar. Bravo. Güzel. 1-0 yaptık bile maçımızı. Hadi. Ulan giden ele bak. 404 canı kaldı adamın ya. Valla. Piper bu el oynadı gerçekten. Tamam. Bu el de benim oynamam lazım o zaman. Karşılık olarak benim de oynamam lazım. Sprout orada. Piper orada. Üçüncü nerede abi? Abiler üçüncümüz burada. Hayır dur dur dur. Tamam çok güzel. Kimseye vuramadı. Ulti kasamadı tekrar. Bu bizim için iyi oldu. Ben buradan zorlarım arkadaşlar size. Abi Sprout salmayacak. Değil mi? Sprout'um salmayacaksın değil mi? Çok iyi, bravo. Oğlum Piper yani resmen orada yalnızdım diyor ya. Şöyle bir güdümlüyle bitireceğim ben onu. Adam oynadı. Takımı hiç oynamadı yani. Yapacak bir şey yok. Ve geldim birçok kişinin favori kostümü olan Kelebek Piper kostümüne. Aşamalıdan bu kostümü biliyorsunuz ki alabiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Bunun da vuruşu bu şekilde Kelebek hocam. Güzel bir vuruşumuz yine bunda da var. Şimdi abi Angelo yine aynı yerden geldi. Kral ya. Gerçekten kral yani. Oo güzel bir kill geldi. Şöyle bir... Abi güdümlü niye böyle yamulup bir anda tak diye duvara çarpıyor? Yani ben anlamıyorum. Çözemiyorum bu güdümlüyü ya. Güdümlü pek hoş değil yani. Gerçekten hani itlemeyi alacağım. Hiç basmayayım, en azından o duvara giden saçma mermileri görmemiş olurum diye düşünmeye başladım. Bu adamları ben buradan bir sıkıştırayım, itleyeyim iyice. Şöyle bir vurdum seni. Hocam şöyle bir bak güdümlü ne alaka? Nereye gidiyorsun kanka? Nereye gidiyorsun kanka? Ben kendim vuracağım mecbur. Güdümlü vurmuyor. Gelmiyor ya Angelo, çok enteresan. Oğlum adam gitmiş ki, nereye gittin adamım ya? Şöyle seni yedim kanka, tamam mı? Bak bu bir. Sıkıştırman lazım da onu oradan. Onu oradan sıkıştırsan çok güzel olacak. Çabuk. Bravo. Çok iyisin be. Tamam bu maç döner. Şöyle bir yamulup adama... Aynen kanka. O sırada duvar. Selamünaleyküm. O sırada duvar. Ben buradayım kardeşim. Nereye gidiyorsun ya diyor. Şimdi şöyle bir... Aa bizimki bitirdi bile. Bana kalmadı hocam. Kelebek Piper'la da galibiyetimizi aldık. Ve sıra geldi Bayraktar Piper'a. Bayraktar Piper oynamak için aşamalı moda girdim arkadaşlar. Sebebini hemen söyleyeyim. Karakter 20 kupada. 20 kupada olduğu için bot gelecek. Bot gelmemesi için de aşamalı girdim. Böyle bir durum. Vuruşumuz burada da yine bence güzel abi. Ben buradaki vuruşu da yine seviyorum. Bizim adam bayılarak başladık. Kötü oldu biraz. Güzel. Onu yedim ben. Bu bir hocam. Hocam sen oğlum dümdüz de geliyor lan. Canı azmaz ama yine de dümdüz geliyor. Kral ya gerçekten. El Primo. Kardeşim nereye uçuyorsun ya? Fenasın ha. Bak dümdüz de gidiyor ha. Kesemeyecek zaten Penny yani. Bir yerde mantıklı bir şey de diyemiyorum. Şöyle bunun efektine baktığımız zaman böyle vuruyor abi. Şöyle de bir hareketsiz rozeti var. Bu hareketlenir zaten.
Kanka öyle bir talep yok ama ya. Oğlum o milattan önce kalma. Onu duvar arkasına atacaksın ki bize hasar versin. Bizim adama yardım etmem lazım. Gittik. Gittik vallahi gittik. Yardım edemedim. Edgar sen ölme. Adamsın. Süpersin. Psikolojik üstünlük olsun sadece. Onu istiyorum ben. Edgar bot. Edgar botmuş arkadaşlar. Edgar yamuk yumuk yürüyor. Tamam seni yedim. Seni yedim. Seni de yemek istiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Abi şimdi bu ulti atabilir arkadaşlar. Bu sıkıntılı. Şu an ultiyi basarsa geri çekilmek zorunda kalacağım. Burada mısın peki? Evet burada. Kötü ulti ya bu arada. Bu şekilde ulti olmaz ki abi. Buraya ortaya doğru atsaydın geri çekilmek zorunda kalacaktım. Şu an geri çekilmek zorunda kalmadım. Ay vallahi tam timingi gördünüz mü? Sanırsın çalının içini görem ha. O şekilde sıktım. Evet bununla da birlikte güzel bir şekilde maçımızı kazanmış olduk. Rank atladık mı atlamadık. Ya o yüzden gelecek olan bir aşamalı star hediyemiz bulunmuyor. Arkadaşlar son kostümümüzü de bu şekilde denemiş olduk ve bütün Piper kostümleriyle oynadım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.